Duvarların üzerinize geldiğini hiç hissettiniz mi? Bu bir korku filmi değil. Bu, gerçek bir hikaye. Hayat ve macera dolu bir adam, Utah'ta bir mağaraya girdi ve bir daha asla geri dönmedi. Adı John Edward Jones'tu ve Nutty Putty mağarasındaki son anları, mağara keşif dünyasının en tüyler ürpertici trajedilerinden biri olarak kayıtlara geçti. Bu sadece bir klostrofobi hikayesi değil. Bilinmeyeni keşfederken aldığımız risklerin ürpertici bir hatırlatıcısı. Derinlere dalmadan önce, insan dayanıklılığının sınırlarını ve yaşamla ölüm arasındaki çizgiyi zorlayan nefes kesici gerçek hikayeler için Infinity'ye abone olun. John Edward Jones amatör değildi. 1983 yılında mağara keşfini seven bir ailede doğan John, çocukluğundan beri yeraltı labirentlerinde sürünerek büyüdü. Kendine güvenen, sağlıklı ve zeki bir adamdı. 26 yaşında, tıp fakültesinde okuyor. Evliydi ve bir çocuk babasıydı. Hayatı yolunda gidiyordu. 2009'un Şükran Günü haftasıydı. John ve ailesi, memleketleri Utah, St. George'u ziyaret ediyordu. Diğer pek çok tatil geleneğinde olduğu gibi, mağaralara dönüş ve aileyle yeniden bağ kurma planları vardı. Bir mağara öne çıkıyordu. Nutty Putty. Salt Lake City'nin hemen dışında bulunan bu mağara, ünüyle biliniyordu. Burası sıradan bir turist mağarası değildi. Nutty Putty, dar geçitleri, öngörülemeyen dönüşleri ve tehlikeli derecede sıkışık alanlarıyla tanınırdı. Geçmişte başarısız kurtarma operasyonları nedeniyle geçici olarak kapatılmıştı. Ancak mağara yeniden açılmıştı. John, kardeşi Josh ve birkaç arkadaşıyla birlikte bu zorlu yeraltı labirentini tekrar keşfetmek istiyordu. Üstesinden gelebileceklerini düşünüyorlardı. Sonuçta mağara keşfi, aile gelenekleri gibiydi. Onlar adeta bu işin gazileriydi. 24 Kasım 2009, saat 8'den hemen sonra grup mağaraya giriş yaptı. Haritalar, kasklar ve kafa lambaları hazırdı. Heyecanlıydılar. Bu sadece kısa bir sürünme olacaktı. Köklere dönüş gibi bir şey. Ama Nutty Putty mağarası, hata kabul etmeyen bir yerdi. Sıcak su ve doğal basınçla oyulmuş, bağırsağı andıran kıvrımlı geçitlerle dolu hidrotermal bir mağara. Duvarları yumuşak kireç taşındandı ve bazı bölümler yetişkin bir insanın geçemeyeceği kadar dardı. En kötü şöhretli bölümlerden biri doğum kanalı. Diğeri ise sadece izci tuzağı olarak biliniyordu. Bu isimler mecazi değildi. Gerçekti ve gerçekten korkutucuydu. Ancak grup bu bölgelere inmeyi planlamıyordu. Sadece kısa bir sürünme, içeri ve dışarı. Ne ters gidebilirdi ki? John meydan okumaları seviyordu. Doğum kanalına giden bir geçit olduğunu düşündüğü dar bir açıklığı fark etti ve başı önde, yavaşça aşağıya doğru manevra yapmaya başladı. Ancak burası doğum kanalı değildi. Daha önce keşfedilmemiş, işaretlenmemiş ve inanılmaz derecede dar bir yarıktı. Ve John, içine girdiğinde artık geri çıkamıyordu.
İlk başta, sadece biraz kıpırdanarak kurtulacağını düşündü. Ama hareket edemiyordu. Ne yukarı, ne yana, hiçbir yere. Sadece 25 santimetre genişliğinde ve 45 santimetre yüksekliğinde, küçük bir mikrodalga fırın büyüklüğünde, daracık bir tünelde, başı aşağıda tamamen sıkışmıştı. Kolları, gövdesinin altında kilitlenmişti. Yerçekimi, vücudunu yavaşça aşağıya doğru çekiyordu. Her nefes, öncekinden daha da zor hale geliyordu. Yaklaşık 70 derecelik bir açıyla baş aşağı pozisyonda sıkışmak, ciğerlerine baskı yapıyor. İç organlarını eziyordu. Kardeşi Josh, yardım etmek için sürünerek tünele girdi. Ama John'a ulaşamadı. Alan korkunç derecede dardı. İkisi de kısa sürede bunun sıradan bir sıkışma olmadığını anladı. Bu, üstesinden gelemeyecekleri bir felaketti. Josh, hızla geri sürünüp dışarı çıktı ve hemen acil yardım hattı aradı. Çağrı saat 9'da yapıldı. İlk kurtarma ekipleri sadece 30 dakika içinde olay yerine ulaştı. O sırada John, bir saatten fazladır baş aşağı şekilde mahsur kalmıştı. Durumu kritik hale gelmişti. Çünkü tıpta bilinir ki, 15 dakika bile baş aşağı kalmak vücuda ciddi baskı uygular. Bir saat sonra ise iç organlar yer değiştirmeye başlar. Kan akışı bozulur, kalp zorlanır. Sonraki birkaç saat içinde, 100'den fazla kurtarma görevlisi Nutty Putty mağarasına indi. Aralarında sağlık ekipleri, mağara kurtarma uzmanları, mühendisler ve mağara içi kurtarma konusunda özel eğitim almış birimler de vardı. Plan açıktı. Bir makara sistemi kurulacak, John'un bacaklarına ipler bağlanacak ve o, yavaşça, milim milim, dışarı çekilecekti. Ama Nutty Putty, hiçbir planın işe yaramadığı bir yerdi. Yumuşak kireç taşı duvarlar, çapaları tutmuyordu. İpler koptu. Metal destekler eğildi. John'un vücut pozisyonu ise onu incitmeden herhangi bir kuvvet uygulamayı neredeyse imkansız kılıyordu. Tüm bu süre boyunca John bilincini kaybetmedi. Kurtarma görevlileriyle şakalaştı, ilahiler söyledi, dua etti. Yarattığı bunca sıkıntı için özür diledi. Nazikti, sakindi ve inanılmaz derecede güçlüydü. Ama zaman onun tarafında değildi. Geçen her saat, vücuduna uygulanan baskıyı artırıyor ve hayatta kalma şansını azaltıyordu. Kurtarma ekipleri, saatler boyunca durmaksızın çalıştı. John'un hipotermiye girmesini önlemek için mağaraya sıcak hava pompaladılar. Ona damar yoluyla şeker ve ağrı kesici içeren sıvılar verdiler. Hatta karısıyla konuşabilmesi için daracık mağaraya telsiz iletişim sistemi kurdular. Yer yüzeyinden onunla konuşuyordu. Birlikte dua ettiler. Kadın, ona tutunmasını, her şeyin yoluna gireceğini söyledi. John ise onu sevdiğini tekrar tekrar söyledi. Ama içeride bir şeyler değişiyordu. John'un vücut pozisyonu, kalbini ve organlarını ağır baskı altına alıyordu.
Beynine kan birikmeye başlamıştı. Diyaframının genişlemesi için gereken boşluk gittikçe azalıyordu. Yani, sadece orada sıkışıp kalmamıştı. Adım adım, canlı canlı boğuluyordu. Ve sonra, yaklaşık 19 saatlik kesintisiz mücadeleden sonra, nihayet bir başarı sinyali geldi. Ekipler, John'u birkaç metre yukarı çekmeyi başarmıştı. Bir anlığına umut doğdu. Herkes derin bir nefes aldı. Ama ardından felaket geldi. Makara sistemi aniden arızalandı. Mağaranın yumuşak duvarına sabitlenmiş bir metal sürgü yerinden koptu. Ve John, bu kez eskisinden bile daha derin bir yarığa düştü. Ortam sessizleşti. Mağaradaki enerji değişmişti. Herkes gerçeği anladı. Zaman tükenmişti. Hayati fonksiyonlar hızla düşüyordu. İletişim kesildi. Sağlık görevlileri, tekrar içeri sürünüp ulaştıklarında, herhangi bir yaşam belirtisi bulamadılar. 25 Kasım 2009, saat 23:56. Resmi açıklama yapıldı. John Edward Jones hayatını kaybetti. Sebep, pozisyonel asfiksiye bağlı kardiyak arrest, yani vücut pozisyonunun nefes almayı imkansız kılmasından kaynaklı kalp durması. Dünyanın yaklaşık 120 metre altında, haritalarda bile yer almayan bir çatlakta, başı aşağı şekilde öldü. Bir zamanlar adrenalin arayanların oyun alanı olan Nutty Putty mağarası, artık onun mezarıydı. Ve en deneyimli kurtarma ekipleri bile onu çıkaramadı. Karar verildi. Nutty Putty mağarası sonsuza dek kapatılacak, mühürlenecek. Ve John'un bedeni oraya gömülü kalacaktı. Bu trajedi, mağara keşif dünyasını derinden sarstı. Ulusal haber kanalları günlerce bu hikayeyi manşetlerden düşürmedi. Keşfe çıkan ve bir daha geri dönmeyen bir adam. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti ve Utah eyalet yetkilileri radikal ama gerekli bir karar aldı. Nutty Putty mağarası kalıcı olarak kapatıldı. Gelecekte hiçbir insanın tekrar o tehlikeye adım atmaması için mağaranın girişi beton bir tıkaçla mühürlendi. John'un bedeni hala orada. Kayaya gömülü. Bir insanın kırılganlığını ve doğanın kontrol edilemez gücünü temsil eden sessiz, kutsal bir anıt gibi. Ailesi onun cesedini çıkarmamayı seçti. Çünkü bu, başka hayatları riske atmak anlamına gelirdi. Bunun yerine, John'un cesaretini, imanını ve insanlığını onurlandıran bir anma töreni düzenlediler. John'un eşi Emily, trajediden sadece birkaç ay sonra ikinci çocuklarını dünyaya getirdi. Oğluna, babasının adını verdi. John. Zamanla bu hikaye, forumlara, belgesellere, podcastlere yayıldı. Her mağaracılık topluluğunda ibretlik bir ders, bir dönüm noktası haline geldi.
Deneyimli profesyoneller bile sınırlarını yeniden değerlendirdi. Nutty Putty adı artık sadece bir mağara değil. Merakla trajedinin birleştiği, bilinmeyenin cazibesini ve o cazibenin bazen talep ettiği bedeli simgeleyen bir kavrama dönüştü. Bu olaydan sonra güvenlik protokolleri baştan yazıldı. Eğitim müfredatları güncellendi. John'un hikayesi, mağaracılık dünyasında pozisyonel tehlike ve kurtarma başarısızlıklarının klasik vaka çalışması haline geldi. Ama teknik derslerin ötesinde, İnsanlar John'un insanlığını hatırladı. Nazikliğini, baskı altındaki zarafetini, karanlığın içindeki o sakin, cesur sesini. Çünkü John Edward Jones sadece bir istatistik değildi. Bir eşti, bir babaydı, bir kardeş, bir arkadaştı. Ve şimdi, sonsuzluğa dek o mağaranın bir parçası. Bilimsel olarak bakıldığında, John'un ölümü aniden gerçekleşmedi. Yaralanma, darbe ya da travma sonucu değildi. Onu öldüren, yerçekimi, insan anatomisi ve zamanın acımasız etkisiydi. Baş aşağı durduğunuzda, vücudun doğal kan dolaşımı tersine döner. Kan, başınıza hücum eder. Kalp, kanı yerçekimine karşı bacaklara ve gövdeye pompalamak için çok daha fazla efor sarf eder. Aynı anda, akciğerler üstten gelen baskıyla diyaframa yük bindirir. Nefes alma yüzeysel hale gelir. Zaman geçtikçe, karbondioksit birikir ve kandaki oksijen seviyesi dramatik şekilde düşer. Organlar şişmeye başlar. Kaslar yorulur. Metabolik denge bozulur. Beyin, oksijenden yoksun ve kanla dolu. Sonunda düzenleme yetisini kaybeder. Kapalı ve karanlık bir ortamda, psikolojik stres bu tabloyu daha da kötüleştirir. Panik, kalp atışını hızlandırır. Hiperventilasyon, bilinç kaybına yol açabilir. Ama John hiç paniklemedi. Tıp literatüründe buna pozisyonel asfiksi denir. Nadir görülen ama son derece ölümcül bir durumdur. Özellikle mağaralarda tehlikelidir. Çünkü vücudu yeniden konumlandırmak, çoğu zaman imkansızdır. Peki durumu daha da kötüleştiren neydi? Yalnızdı, sıkışmıştı ve fiziksel olarak ulaşılamayacak bir noktadaydı. Kurtarma ekipleri, onu incitmeden ve kendilerini riske atmadan yeterince yaklaşıp müdahale edemediler. İronik olan şu ki, sadece 10 derecelik bir açı farkı onun hayatını kurtarabilirdi. Ama doğa, dereceleri umursamaz. Doğa, fizik yasalarıyla çalışır. Acımasız ve kayıtsız. Bu trajedi, aşırı çevre koşullarında yapılan ufak bir hatanın nasıl hızla kontrolden çıkabileceğinin bilimsel bir örneğidir. Ve bu yüzden Nutty Putty bir daha asla açılmayacak. Çünkü o artık sadece bir mağara değil, bir mezar.
John'un mirası hala yaşıyor. Onun hikayesi yalnızca bir kaybın değil, bir uyanışın simgesi oldu. Yeni güvenlik yönetmeliklerine, anıtlara, hatta onun trajedisinden esinlenen bir filme bile ilham verdi. Son iniş. Mağara kapatıldı. Ama unutulmadı. İnternette binlerce insan, Nutty Putty'nin girişine sanal mesajlar bırakıyor. Bazıları dua ediyor. Bazıları uyarıyor. Ama hepsi hatırlıyor. Kardeşi Josh, o günden sonra mağaracılığı tamamen bıraktı. O gece orada bulunan birçok kişi için de bu bir sondu. Bazıları hala rüyalarında John'un sesini duyduklarını söylüyor. Karanlığın içinde yankılanan bir insan sesi. Eşi Emily ise başka bir yola yöneldi. Bugün mağara güvenliği konusunda bir savunucu. Aynı zamanda çocuklarıyla birlikte hayatın kıymetini bilen dolu dolu bir yaşamı seçti. John'un hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Heyecanın bir bedeli vardır. Ve bazen en cesur şey, hayatta kalmak değil, ölümle barış içinde yüzleşmektir. Nutty Putty artık sadece bir mağara değil, jeolojik bir mezar. Yerkürenin karanlık sırlarının, rahatsız edilmek istemediği yerlerin mühürlenmiş bir uyarısı. Ama John'un hikayesi bir trajediden ibaret değil. O, sevginin, cesaretin ve doğanın acımasız güzelliğinin canlı bir kanıtı. İnancı, onu ayakta tuttu. Ailesi, onu insan tuttu. Ve şimdi hikayesi, onu sonsuzluğa taşıyor. Bir gün daha derinlere inmeyi düşündüğünüzde, şunu unutmayın. Dünya, her zaman aldığını geri vermez. Ve Utah'ın altındaki o soğuk, karanlık taşların arasında bir adam hala sessizce dinleniyor. Bu hikaye sizi derinden etkilediyse, yalnız değilsiniz. Nutty Putty, mağara keşfinde kaydedilmiş en yürek burkan gerçek olaylardan biri. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Siz olsaydınız, böyle bir mağaraya girer miydiniz? İnsan deneyiminin en acımasız yanlarını ortaya çıkaran daha fazla gerçek hikaye için Infinity'ye abone olun. Ve unutmayın, bazı kapılar bir kez açıldığında, bir daha asla kapanmaz.